Merhaba arkadaşlar, yine bir site tanıtımı sizlere gerçekleştireceğiz. Ee, circuito nokta i o diye bir sitemiz var. Bu site Arduino'larla ilgili işlemleri gerçekleştirebilmeniz için size kolaylıklar sağlıyor. Ee, tabii bu tarz siteler kendi kaynaklarını sağlayabilmek için çeşitli ürünleri kullanıyorlar. Burada da bunları reklam ya da satın almanız için sizi yönlendiren sistemler diyebiliriz. Dolayısıyla burada bir input bölümümüz var, bir controller'ımız var, bir de output kısmımız var. Bunların seçimlerini gerçekleştirdikten sonra bu cihazlarla yapabilecek bir programı ve hardware ile ilgili işlemleri bize gösteriyor. Buradan Watch the Magic bölümünden sistemin nasıl çalıştığı ile ilgili küçük bir video var. Bu videoyu izleyebilirsiniz. Bu video size az çok burada size anlatacaklarımızı da içeriyor. Gördüğünüz gibi input bölümünden bir ürün seçiyoruz. Out e, controller'ımızı seçtikten sonra işte kablomuzu seçip daha sonra da buradan sistem için gerekli işlemi gerçekleştiriyoruz, çıkış işlemi için. Sonra da burada size şemayı veriyor. Bu sağ taraftaki videolar hepsi için yok tabii ki. Size nasıl yapacağınızı gösteriyor. Tek tek kablo bağlantıları, tek tek vesaireler. Daha sonra alt tarafta programını veriyor. Programını bilgisayarınıza indiriyorsunuz. Gerekli sistemi, hardware'inizi ayarladıktan sonra hardware'e bakıp istediğiniz gibi e, hardware işlemini kurduktan sonra yazılımınızı yükleyip istediğiniz gibi programı çalıştırabiliyorsunuz. Program içinde isterseniz düzeltmeler ya da bununla ilgili işlemleri de tabii ki gerçekleştirebilirsiniz. Buradan isterseniz devam edelim. Örneğin işte inputlarına bakalım. Inputlara tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi genelde SparkFun'un çeşitli cihazları var. Bu SparkFun'un cihazları ile ilgili e, seçim yapmamızı istiyor. Bunların arasından işte ultrasonik e, seviye transmitteri gibi bir sistem seçebiliriz, biraz önce onların seçtiği gibi. Hemen bu taraftan da Arduino'nuzu seçebilirsiniz. Hangi Arduino ile kullanmak istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Örneğin Arduino Uno'yu seçelim. Güç kaynağı olarak nasıl bir şey istiyorsunuz onu soruyor. Yine bunların hepsi de ürün tanıtımı ile alakalı işlemler arkadaşlar. Çıkış olarak da örneğin yine SparkFun'un yedi segment dört satırlık bir display'ini, dört e, karakterlik bir display'ini seçelim. Bu işlemi yaptıktan sonra bizden bir mail adresi istiyor. <clears throat> Sanırım bu mail adresini de kayıt için veya daha sonra ürün satışları vesaire için kullanabiliyorlar. Biz hemen buraya mailimizi yazalım.
Buna da SCADA P L C deneme diye bir proje ismi verelim. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra isterseniz, e, haber bültenlerine abone olmak için buraya tıklayabilirsiniz. Ya da tıklamadan da geçebilirsiniz. Böyle bir üyelik vesaire gibi herhangi bir şey istemiyor. Create butonuna bastığım zaman beklemeye geçiyor. Bizim şu anda bizim yaptığımız, e, devre şemasını ya da bizim yaptığımız sistemle ilgili kodları oluşturduğunu belirtiyor. Hemen arkasından da bize burada artık hazır diye bilgisini veriyor. Open dediğimiz anda yeni bir sayfaya geçiş yapıyor. Gördüğünüz gibi burada ürünlerden bahsediyor. Hemen buradan işte ürünleri satın almanızı istiyor. Ürünleri satın alma işlemini gerçekleştirdikten sonra alt tarafta işlemi yap-, nasıl yapacağınızı gösteriyor burada. Burada da arkadaşlar next next diyerek örneğin en son oluşan sistemimiz bu. on bir step demiş. Next diyoruz. İlk önce işte bu şekilde montajınızı gerçekleştirin diyor. Next diyoruz. İşte şu kabloyu buraya bağlayın diye veriyor. İşte beş volt besleme işlemini gerçekleştirin diyor. Sonra çıkış işlemi, e, input işlemi için buradan input'u bağlayın diyor. Next step'leri yaparak aynı anda da yan tarafta kendiniz board'unuz ve Arduino Uno ile işlemleri gerçekleştiriyorsunuz. Böylelikle bağlantıları bitirmiş oluyorsunuz. on bir adımda on bir kabloyu bağladıktan sonra ya da on kabloyu bağladıktan sonra artık sistemimiz bu şekilde hazır hale geliyor. Hemen alt tarafa doğru iniyoruz. Buradan dosyalarınızı indirebilirsiniz. Dosyalarla ilgili işlemleri yapabilirsiniz. Sistem şuradaki resim dosyasını indirebilirsiniz diyor. Hemen alt tarafta da kodları var. Bu kodları da buradan download edip işleminize devam edebiliyorsunuz. Dolayısıyla arkadaşlar burada, e, lisansla ilgili vesaire ilgili bazı uyarılar da var. Dolayısıyla Arduino'ya <clears throat> başlangıç yapmak ya da küçük ufak tefek, e, projelerinizi gerçekleştirmek için rahatlıkla, e, bu siteyi kullanabilirsiniz. Bunun gibi birçok site var. Bunları da sizlere, e, sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere.